Merhaba. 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 Orada düzgün konuşsanıza hanımefendi ya. Ay tamam tamam. <laughs> Sesim gitti o sırada. Ay, ay hasta oldum. Tamam, ne istiyorsun söyle. Ay ben bir tane göz maskesi istiyorum. Yani gözaltı maskesi. Hemen versene bana. İşime geç kalıyorum. Ay, tamam. Bir dakika. Bunu mu kastettiniz? Ay evet aşkım, onu ver bana. Onu onu. Tamam, hemen uzatayım. Ay aşkım muhteşemsin. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Peki para? Yani money, money, money. Money yok mu lan? O zaman yapıyorum lan. Beni umursatmaz. Hadi bye. Lan ne alaka beni umursatmaz lan? Benim dükkanım, benim eşyam, benim her şeyim, benim bunlar. Parayla alınıyorlar. Para para onlar. Para para lan. Yürü git lan. Dikke. Bitti bitti. Bitti lan. Bitti bitti lan. Bitti lan.